Ezgi, öncelikle iyi yayınlar dileyim. Hem sana hem Ahmet Hoca'ya hem Zafer Hoca'ya ve Okan Hoca konusuna gelecek olursak da aslında zaman zaman Avrupa'dan bazı teklifler aldı. En azından teklif boyutunda olmasa dahi durumunun sorulduğu, Okan Hoca ile ilgili bazı bilgilerin alındığı haberlerine sahiptik ama İtalya, İtalyan basını biraz daha bir adım öteye taşıdı bu durumu ve Suudi Arabistan'dan önemli takımlardan El Nasır'ın Okan Hoca'yı istediğini, hatta transfer listesinin, teknik direktör listesinin ilk sırasında yer aldığını söyledi. Galatasaray tarafından, Okan Hoca tarafından baktığımız zaman çok fazla, şöyle söyleyeyim, senin ifadene burada ek yaparak çok fazla ciddiye alınan bir teklif olarak görülmüyor. Ne kadar maddi imkanlar yüksek olsa da şu anda benzer örnek olarak düşündüğümüz zaman El Hilal Inzaghi ile bir sözleşme imzaladı. Yıllık yirmi beş milyon euro ve benzer şartlarda benzer ekonomik güce sahip iki takımdan bir tanesi El Nasır ve El Hilal. Teklif edebilecekleri rakamlar belki bir biraz daha altında olabilir ama Okan Hoca'nın şu anda hiç böyle bir düşüncesi olmadığını söyleyelim. Avrupa'dan da teklif gelmesi halinde şu anda Galatasaray'dan ayrılma gibi bir düşüncesi yok. Henüz Galatasaray'da yapmak istediği işler var. Özellikle dört yıl üst üste şampiyonluk, Fatih Hoca'nın kırdığı rekoru egale etmek, geliştirmek istiyor Okan Hoca. Ondan da öte bu sene biraz Avrupa hedefi Galatasaray için çok çok önemli. Okan Hoca sezon sonunda katıldığı tüm yayınlarda, verdiği tüm röportajlarda bunun altını kalın kalın çizmişti aslında. Avrupa hedefinde, Avrupa kupalarında, özellikle bu sene Şampiyonlar Ligi'nde olacak Galatasaray, iz bırakacak işler yapmak istiyor. Ondan sonra belki ilerleyen dönemde bu teklifleri değerlendirebilir ama hocaya da bu sorulduğunda zaten dünyada Galatasaray'dan büyük çok az takım var. Bu imkanlara sahip çok az takım var. O yüzden ben burada mutluyum. Şampiyonlukları kovalamaya, Avrupa'daki başarıyı kovalamaya devam edeceğim demişti. Burada maddi durumlarında Okan Hoca'yı çok etkileyeceğini düşünmüyorum açıkçası. Daha zaten teklif aşamasına gelmiş bir şey yok ama eğer o boyuta gelirse, herhangi bir teklif gelirse de o ne kadar bol sıfırlı rakamlar teklif edilse de Okan Hoca'yı çok fazla bu teklifin etkileyeceğini düşünmüyorum. Osimhen konusuna gelecek olursak, Osimhen Galatasaray adına hep konuşuyoruz. Geldiği günden beri aslında ne zaman kalabilir ya da kalacak mı, gidecek mi? En baştan itibaren hep bunları konuşmuştuk. Sezon bittiğinden beri de konuşmaya devam ediyoruz. Osimhen'in tatili devam ediyor. Aslında çok da yeni bir durum yok. Galatasaray cephesinden baktığımız zaman Galatasaray yapabileceği maksimum teklifi sunmuş durumda Victor Osimhen'e. Bekleyişini sürdürüyor. Geçtiğimiz hafta Sayın Başkan ve Sayın Abdullah Kavukçu'nun katıldığı lansmanda Osimhen'e biraz aslında süre verdik şeklinde bir ifade kullanmıştı Sayın Abdullah Kavukçu ama henüz Osimhen'in bir kararı verilmiş değil. Oyuncu tarafından bir karar verilmiş değil. Galatasaray Napoli tarafıyla da belli bir noktaya gelmiş durumda. En azından prensipte belli şeyler konuşuldu. Osimhen'in kararını Galatasaray'dan yana kullanması halinde Yapılacak planlama, ödeme planlamasına dair bazı şeyler konuşuldu ama oyuncu henüz kararını vermedi. El Hilal'in yeni bir teklif yaptığı, yapacağı konuşuluyor. Onu bekliyor olabilir ama aslında burada Galatasaraylı yöneticilerin de sorduğumuzda söyledikleri şey Victor Osimhen'in gözünün biraz daha İngiltere'de olduğu, Premier Lig'den gelmesi muhtemel teklifleri beklediği ama henüz bu teklifleri de alamadığı şeklinde. Siz ben yayına bağlanmadan önce aslında önemli bir konudan bahsediyordunuz. Kulüpler Dünya Şampiyonası tabii onun neticesi, daha doğrusu onun neticelenmesi de bazı takımların transfer planlamasını yapması, tekliflerini sunması için belirleyici olabilir. Osimhen hala beklemede. Galatasaray'ın da gözü kulağı Osimhen'de çünkü hep bahsediyoruz. Hem transfer planlaması, hangi mevkilere nasıl oyuncular alınacak, ne boyutta paralar harcanacak. Bunun dışında belki de takımın önümüzdeki sezonki formasyonu bile Victor Osimhen'in transferinin olup olmayacağına bağlı olduğu için şu anda bekleyiş süreci devam ediyor. Aslında çok da yeni bir şey söyleyemiyoruz Ezgi.
Şimdi İlkay ve Hakan'la ilgili de sorularım var sana Emre. Zira onlarla ilgili de sıcak gelişmeler şöyle. İlkay Manchester City'de iki gol attı ve maçın ardından hem kendisinin açıklamaları oldu hem de Guardiola'nın. Guardiola yeni sezon planlarında İlkay'ın olduğunu söyledi. E, ayrılık gibi bir durumdan hiç bahsetmedi. İlkay da kariyerime en üst seviyede devam etmek istiyorum. Guardiola ile çalışmak bir ayrıcalıktır şeklinde konuştu. Dolayısıyla bu durum İlkay Gündoğan cephesinin biraz daha negatife döndüğü şeklinde algılandı. Keza Hakan Çalhanoğlu konusunda da Inter Başkanı'nın açıklamaları var. Oyuncu tarafından bize gelen herhangi bir ayrılık isteği yok, bize gelen bir teklif de yok şeklinde. E, bu iki isim de bir anda geçen haftaya oranla biraz daha olumsuza döndü Galatasaray açısından diyebilir miyiz?
Aslında geçtiğimiz haftaya göre çok fazla değişen bir şey yok Ezgi. Tabii ki açıklamalar var hem Inter Başkanı'nın hem Guardiola'nın ve İlkay'ın senin de söylediğin gibi. Ama zaten öngörülen süreç bu şekildeydi. Bir yandan da tabii ki İlkay'ın mesajlarının biraz satır arasına baktığımız zaman üç dört sene daha üst düzey seviyede oynayabilirim diyor ve aslında biraz yaşıyla ilgili de tartışmalar yapılıyordu. Galatasaray'a transfer ihtimali ortaya çıktığı andan itibaren işte otuz dört yaşında, otuz beş yaşında şeklinde yaşın ilerlediğine dair bazı yorumlar yapılıyordu. Bu doğrultuda bir mesaj olarak da algılanabilir aslında İlkay'ın söyledikleri ki baktığımız zaman zaten sözleşmesi devam eden bir oyuncu ve şu anda bir turnuvada yer alıyor. Zaten Galatasaray'ın İlkay'la ilgili beklentisi de Kulüpler Dünya Kupası'nın bitimiyle birlikte somutlaşacak. Çünkü bu turnuvaya gitmeden önce Galatasaraylı yetkililerle İlkay, İlkay'ın menajeri bir görüşme gerçekleştirdi. Belli şartlarda prensipte karşılıklı okeyleşildi ve turnuvanın sonunda, turnuva bittikten sonra İlkay kısa bir tatil yapacaktır muhtemelen. Ardından yeniden bir araya gelmek için de sözleşildi. Çünkü şu anda Manchester City ile evet otomatikman bir yıl daha sözleşmesi uzadı. Bir opsiyonun devreye girmesiyle uzadı ama bu öncesinde City'nin olası alabileceği transfer yasaklarına karşı alınmış bir önlemdi. En azından eldeki oyuncuları korumak adına. İlkay'ın biraz oradaki misyonunu tamamladığını biliyoruz. Manchester City'nin de Evet, Pep Guardiola İlkay'la ilgili bu açıklamaları yaptı ama zaten kariyerine çok saygı duyduğu bir oyuncu ve birlikte çalışmaktan belki de en çok keyif aldığı oyunculardan bir tanesi İlkay. O yüzden biraz onu onore etmek için de kullandığı ifadeler olarak değerlendirebiliriz. Aslında durumda değişen bir şey yok. Kulüpler Dünya Kupası'nın bitimi beklenecek. Sonrasında Galatasaray ve İlkay muhtemelen bir kez daha masaya oturacaklardır. Belli rakamlar konuşulmuştu dediğim gibi ve prensipte de karşılıklı okeyleşilmişti. O turnuvanın bitimiyle birlikte yeniden bu durum gündeme gelecektir. Hakan konusunda zaten en başından beri ifade ettiğimiz konu Galatasaray'ın Inter'le herhangi bir görüşme yapmadığı şeklinde. Talebin biraz daha oyuncu tarafından geldiği ve oyuncunun bu konuda da çok ısrarcı olduğunu biliyoruz. Çok net zaten yakın çevresindeki insanlara da bunu söylüyor Hakan Çalhanoğlu. Galatasaray'a gelmek için maddi anlamda fedakarlıklar yapacağını da ifade ediyor ve hatta bir adım öteye taşıyarak Inter kulübüyle olan bonservis görüşmelerinde de kulübünden kendisine yardımcı olunmasını isteyeceğini ifade ediyor ama somut anlamda baktığımız zaman Galatasaray ve Inter arasında herhangi bir transfer görüşmesi, resmi bir görüşme, resmi bir teklif yapılmış değil. O yüzden tabii ki Inter Başkanı'nın da açıklamaları gayet doğal ama hem İlkay konusunda hem Hakan konusunda aslında geçtiğimiz hafta konuşulanların çok ötesinde olumlu ya da olumsuz anlamda büyük şeyler yaşanmadı. Hakan'la ilgili durumu hep baştan beri söylüyoruz. Eğer Hakan Inter kulübünü makul seviyelerde bir bonservisle ayrılmaya ikna ederse Galatasaray zaten o zaman bu bonservisi öder ve Hakan'ı kadrosuna katar. İlkay için de zaten öncesinde beş beş buçuk milyon euro civarında bir rakama Galatasaray ve İlkay karşılıklı okeyleşmiştiler. Turnuvanın ardından Okan Hoca'nın da son kararını vermesiyle birlikte, Okan Hoca'nın da okeyinin burada olmasıyla birlikte bu transfer Galatasaray'ın istemesi halinde gerçekleşebilir. Dediğim gibi bu açıklamaları profesyonellik çerçevesinde değerlendirmek lazım. Onun dışında çok büyük anlamlar yüklemeye gerek olmadığını düşünüyorum.
Emre, son olarak bir de kaleci konusunu sorayım. Taraftarlar tabii ki çok merak ediyor. dört beş adaydan hep bahsediyoruz. E bugün itibariyle bir adım öne çıkan bir isim var mı?
Aslında her gün bazı isimler bir adım öne çıkıyor diyebiliriz Ezgi. Çünkü bazı görüşmeler yapılıyor. Her, her oyuncunun, her şu anda Galatasaray'ın listesinde olan ismin belli avantajları ve dezavantajları var ama teknik heyetin en çok istediği isim Petrovic. Hep bunu söylüyoruz. Maliyeti yüksek bir oyuncu. Galatasaray bazı görüşmeler yaptı hem oyuncu tarafıyla hem kulübüyle satın alma opsiyonuyla kiralamak için teklifini sunmuş vaziyette ama henüz buradan bir sonuç çıkmadı. Galatasaray cephesi bekleyişini ve görüşmelerini sürdürüyor. Yine Ter Stegen için Galatasaray'ın ısrarı olduğundan bahsetmiştik. Barcelona'dan ayrılacak, alacaklarına tamamen tahsil etmek istiyor kulübünden ama Barcelona buna sıcak bakmıyor. Galatasaray da bu sene en azından maaşının bir bölümünü ödeyerek oyuncuyu kiralamak istiyor. Burada Ter Stegen Türkiye'ye çok çok sıcak bakmadığını söyleyebiliriz ama henüz bu defter kapanmış değil. Okan Hoca'nın yine istediği kalecilerden, özellikle tecrübesiyle ön plana çıkan isimlerden bir tanesi. O nedenle yine görüşmeler devam ediyor. Birkaç isim daha var ama şu an en sıcak görüşmelerin devam ettiği Petrovic ve Ter Stegen isimlerinden bahsedebiliriz.
Burada belirlenen tarih Galatasaray adına düşünce dört Temmuz'da Kemerburgaz'da antrenmanlar başlıyor. Sezon öncesi çalışmalar başlıyor. Leroy Sané transferi bitti Galatasaray adına. Leroy Sané'den sonra kaleci transferini de kampın ilk günü itibariyle, ilk gün olmaz ikinci, üçüncü günü itibariyle kadroya katmak ve direkt olarak o uyum sürecini kampla birlikte aşmak düşüncesi var. Galatasaraylı yöneticilerin hemfikir olduğu konu bu. İsimler de şu an Ter Stegen, Petrovic, yine başka adaylar var. Dün Ramsdale isminden bahsedildi, İngiliz basını bu konuda bir haber yaptı ki listede olan isimlerden bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz ama çok sıcak bir temas yok. Birkaç isimle aynı anda Galatasaray görüşmelerini sürdürüyor. Dediğim gibi buradaki hedef de dört Temmuz'da ya da beş altı olabilir, birinci, ikinci, üçüncü günü olabilir ama o kampa Kemerburgaz'da başlayacak sezon öncesi çalışmalarına yeni kalecisini yetiştirmek üzerine.
Peki Emre Kaplan'a çok teşekkür edelim verdiği bilgiler için. Stüdyomuzdan da bir soru yoksa. Emre çok teşekkürler.
Emre, teşekkür ediyoruz bilgiler için.